Haluk abi sana hiç bizden bahsetmedi mi?
Yo, niye bahsedecekmiş ki? Çok mu önemli insanlarsınız?
Evet canım. Çok önemliyiz.
Öyle mi? Kimmişsiniz siz bakayım?
Biz güneşin kızlarıyız.
Nasılsın?
Bomba gibi. Arkadaşlar 3 deyince atlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Sen hiç sevilmemişsin ki. Aslında sana acıyorum.
Ne dedin sen?
Yalan mı? Annen seni sev sevden kovar mı? Hepsini kulaklarımla duydum. Zaten bu yüzden eve döndün. Baban da seni mecburiyetten tutuyor.
Yeter lan yeter! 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 Baksana be. Kime bulaştığını sanıyorsun lan?
Ali yapma yeter. Ali ne yapıyorsun?
Kimsin sen lan?
Ali lütfen. Ali yapma.
Ali! Sakin ol! Kendine gel! Kendine gel! Ya bak iyiyim.
Ali sen ne yaptığını sanıyorsun?
İyiyim, iyiyim. Sırtımı mı göstermek istiyorsun? Bak. Bak, bak! Bak! Bak kaydet. Git içeri anlat. Git göster, yürü kaydet, yürü göster hadi.
Kes şunu, kapat sırtını.
İyice bak, yaralarımı gör. Gör yaralarımı. Git anlat, tamam mı? Ali'nin yaraları vardı. Git anlat, yürü.
Bırak! İstemiyorum görmek.
Bu kadar ileri gittiğini düşünemezdim.
Siz gittiniz ama internete bile koydunuz.
Bu çok adice.
Yap, çek fişimi, çek!
Beni zorlama.
Zorluyorum. Ne yaparsın?
Beni zorlama. Tavsiye etmem.
Ne yaparsın? Yine mi öpersin? Ne yapıyorsun sen be? Sen böyle bir şey nasıl cesaret edebiliyorsun? Çık dışarı Ali. Çık!
Bırak, saygından kuşkum yok. Hatırımdan kalıyorsan hiç kalma, bırak. Sensiz olmaya itirazım var. Canımı çok yakacak İzlerin bana yeter. Keşke oyunlar oynamasaydı, üzülmeseydi şarkılar. Hala sana yazılıyorlar, hala buram buram sen kokuyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.